Arkadaşlar merhaba. Bu videoda e, Ford çivi anahtarı okuma ve yazma, yani kopyalamanın bir e, değişidir bu makine. Diğer makinelerde bir tarafa mesela bunda ne yaparsın? Yale anahtarda bir tarafına e, müşterinin anahtarını takarsın, diğer tarafa yeni anahtarını takarsın. Zırt zırt çekersin, e, çıkar. Ama burada olay farklıdır. Kafanız karışmasın diye bir anlatım yapmaya uğraşacağım. Şimdi arkadaşlar burada e, Ford makine, çivi makinede e, makinenin üzerinde A, B, C, D, E, F, G gibi altı tane harf, bir de e, birden dörde kadar rakam vardır. Bu makinelerin geneli böyledir. E, her şeyden önce makinenin ayarına başlayayım ben size isterseniz. E, makinenin ayarını yapmak için anahtara takıyorsunuz. Makineyi çalıştırıyorsunuz. Birdeyken çekilmemiş herhangi bir yere taktığınızda e, makinenin bıçağı anahtara bu şekilde sesi duyabiliyorsunuz. Hafiften dokunacak. Ama e, anahtara zarar vermeyecek. Anahtarın e, yüzeyinden almayacak. Sadece dokunacak şekilde. Dokunmazsa sıkıntı olur. Ayar kaçar. E, çok derin alırsa da yine fazla açar. Yine sıkıntılı yaşarsınız. Kapıyı ya kontağı çevirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, yapmanız gereken makinenin ayarı e, sıfıra sıfır olacak. Taktığınız anahtara ne derin girecek ne de geride kalacak. Sadece dokunacak. O şekilde ayarladıktan sonra okumaya gelelim isterseniz. Şimdi e, bir kağıt kalemle buradaki A, B, C, D'yi kağıt üzerine yazıyorsunuz. A, B, C, D, E, F. Şimdi e, burada da birden dörde kadar rakam var. Bu rakam siz okuyacaksınız. A, B, C, D zaten e, kalıbın üzerinde var. Önemli olan bir şey daha var. Burada A, B, C, D'nin sıralaması. E, anahtarı koyduğum şekle iyi bakın. A, B, C, D, E, F. Bu şekildedir bunun sıralaması. Yani A e, anahtarın sapı tarafına doğru. Kontağa giren tarafı ise F'dir. Dikkat etmeniz gereken en mühim konulardan birisi bu. Bunu e, öğrendikten sonra şimdi anahtar okuma nasıl olur? Bu uçları nasıl okuyacağım derseniz Şimdi e, bir tane de şey getireyim ben. Ham anahtar getireyim. Ham anahtar da bu boş. Bu da işlenmiş anahtar. Şimdi e, en baştaki A burada bizim anahtarımızda neymiş? Nasıl okursunuz? E, derinliğine göre. Şimdi şuradaki e, sırttan en üstten burada kenarda bir kertik var, çizgi var. O çizgiye e, sıfırsa en derin olan sıfır olur. Yani şuradan başlar, en derine iner. Bu dörttür arkadaşlar. Bu bir tık e, üzerindeyse üçtür. Bir tık daha üzerindeyse üçün biraz daha ikidir. E, şunlar da kamera çekmedi herhalde orayı. Yeniden anlatayım isterseniz. Çünkü orayı kamera çekmedi. Şimdi arkadaşlar e, şu gördüğünüz çizgiye, yani kerteye en yakın olan şu şekilde e, göstereyim. Şu mesela dört numara. Onun bir üstü biraz daha e, kerteye uzak olan üç numara. E, daha yüksek olan ise iki numara. Hiç alınmamış olan ise bir numaradır. Makinenin üzerindeki e, rakamları o şekilde ayarlarsanız hiç sıkıntı çekmezsiniz. Okumayı bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bu hiç alınmamış bir numara. Az alınmış, çok az alınmış iki numara. Ondan biraz daha fazla alınmış üç numara. Çok derin alınmış, yani şu kenarda kalemin ucunda gördüğünüz çizgiye sıfırsa, şu görebildiğiniz şu pay yoksa bu dörttür. Tabii şimdi şöyle diyeyim. E, müşterinin size getirmiş olduğu anahtar aşınmış oluyor. Bu çizgi olmayabiliyor, işte şey oluyor. Bunu artık göz kararı yapacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Bu anahtarı e, yabana atmamanız, yani boşa anahtar harcamamanız için bir tavsiyede bulunacağım ben size. Şimdi müşterinin anahtarı geldi. E, baktınız, baktınız, baktınız. İşte e, kendinizce bir kodlama yaptınız. A, B, C, D, E, F neyse işte. E, bir, iki, üç gibi. Şimdi e, benim tavsiyem şu olsun size. E, şimdi e, burada kertik yok ya. Tahmin yapıyorsunuz. Bir şişkinlik olmuş falan olmuş. İşte e, bunu mesela dört okudunuz ya, üç yazın. Bunu e, üç okudunuz ya, iki yazın. Öyle bir açın anahtarı, araç üzerinde deneyin.
Niye onu yapma gereği duyuyoruz? Ee, anahtarı boşa harcamamak için. Burada e, dört, bu dört, bu üç, bu iki diye kafadan okur da okuduğunuzu yazarsanız bazen bir tanesini yanlış okuyorsunuz. Derin açmış oluyorsun. E, o anahtarın artık geri dönüşü yok. Yani ona yakın bir e, başka araba gelecek de o denk gelecek de yani piyango size çıkması lazım. Onun denk gelmesi için, yoksa o anahtar e, çöpe gider. O yüzden e, çöp anahtar, yani bu anahtar da beş altı lira şu anda. E, işte aldığınız yere göre artık on liraya satan da var. E, bu anahtarı boşa harcamamanın, yani ben öyle çözdüm pratik yöntemini. Bu makineyi bana kullanmasını kimse öğretmedi arkadaşlar. Satan arkadaş sağ olsun, e, Kurtlar'ın İhsan kardeş, e, işim aceleydi, bıraktı gitti o zaman. Sonra telefonla biraz anlatmaya uğraştı. Tabi e, bizim de kafa kalın olduğu için telefonda her anlatılanı hemen almıyoruz. Kendim ilk zaman üç dört tane anahtarı hibe ettim. E, işi öyle öğrendim. Kendi kendime, kendi ustam kendim oldum orada. Benim yaşadığım sorunu yaşamamanız için e, ben size böyle bir tüyo vermek istiyorum. E, artık şimdi öyle yapıyorum. Yani şüphelendiğim mesela dört ile üçte bazen çok şüphelenirim. E, üç açarım, götürürüm, denerim. E, olmuyorsa gelir dört açarım. Mesela bu sabah e, Fiesta'ya yaptım aynısını yine. Aynı işlemle okudum. E, neydi? iki, bir, üç, üç. E, ondan sonra e, iki diye okudum. E, yaptım, götürdüm, olmadı. Sonra ne oldu? Benim iki okuduklarım üçmüş, üç okuduklarım dörtmüş. O şekilde yazdırdım bir de çektim anahtarı. E, şakır şakır açtı kapattı, sıkıntı olmadı. Bir de e, arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi e, bu anahtarı açtıktan sonra e, özellikle kontaklarda e, anahtar geri veriyor kolayca. Geri çıkarken bazen zorluk yapabiliyor. E, o çünkü neden oluyor? Müşterinin elindeki anahtar artık aşındığı için, şifreler de ona göre alıştığı için e, yeni yaptığınız anahtar gıcır gıcır köşeli köşeli olduğu için e, geri çıkarmada sorun yaşayabiliyoruz. Şu kenarları, müşterinin anahtarı çok aşınmışsa şu kenarları, keskin köşeleri iğne ile alın arkadaşlar. Bir de şu uç nokta var. Uç noktadan da hafiften alın kenarlarından, yani çok değil. Hafiften iyiye sürtün. Böyle iyiye dokunsun, hafiften oraların ovalleştirsin. E, şu köşelerde ovalleştiriversin. E, daha şey olur. Özellikle mesela e, bu transit anahtarlarında pek sıkıntı olmaz da Fiesta'larda çok oluyor. Focus'larda çok oluyor. Anahtar geri çıkmakta, bırakmakta zorlanıyor. E, onu mesela Fiesta ve Focus'ların işte bazılarında e, bu model kullanan, anahtar kullananlarda sıkıntı olabiliyor. Onu ne yapacağız? Hafiften iyeleyeceğiz. Rahat bir şekilde sıkıntısız e, kullanmış olacağız. Şimdi okumayı tekrar bir daha anlatayım. E, bu anahtarı örnek göstereceğim. Bu neymiş? iki. A'ya ne yazıyoruz? iki. E, B neymiş? sıfır. Aslında yani bu sıfır, bir, iki, üç olması lazım. Ben öyle diyorum da neyse makine yapanlar öyle yapmışlar. bir, iki, üç, dört yapmışlar. Ee, burada B'yi ne yapıyoruz? bir. Ondan sonra e, C'de ne var? Çok açılmış. dört. E, D'de ne var? Buradaki şu ara uzunsa arkadaşlar iki kod vardır orada. E, D ne var? bir. E'de ne var? Yine bir. F'de ne var? üç. Bu şekilde yazıyoruz. Ondan sonra makinemizin başına geçip anahtarımızı takıp e, sıralamaya aynı şekilde açtığımız zaman e, genelde sıkıntı olmaz. Tekrar dediğim gibi e, mesela dördü üç, iki, üçü iki, ikiyi bir olarak yaparsanız, yani okumakta şüpheniz varsa e, tekrar birer yükselterek veya işte bazen e, dört ile üç çok yakındır birbirine. E, aşındığından dolayı bazen aldatır bizi. üç açın, e, diğerlerini bildiğiniz okuduğunuz gibi açın. E, sonra bir de dört açın deneyin. Ben e, çok yaşıyorum bunu. E, üç ile dört çok karışıyor. iki o kadar çok karışmıyor da üç ile dört e, çok karışır. Onu ne yapın? Direkt dört açmayın. üç açın. E, sonra dört açarsınız. Hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Allah cümlemize iş karşılığı versin. E, işlerimize bereket versin. İnşallah bu korona hastalığını atlatacağız. Güzel günler göreceğiz. Eski tatlı işlerimize yine kavuşacağımıza inanıyorum. Cümleten hayırlı işler diliyorum.